Alo, alo, dikkat, dikkat. Bu akşam Yazlık Şehir sinemasında senenin şaheser bir filmi. Umut, umutsuzların umudu. Umut, Yılmaz Güney, Tuncel Kurtiz, Umut, Umut, Abdurrahman Keskiner'in yapımcılığı yapmış olduğu Umut. Adana'da ilk defa gelin bu tarafa, sağa sola sapmayın. Umutların umudu, umutsuzların umudu. Bu akşam Adana'da ilk defa.
Ee, aslında bu çalışmalar kuramsal olarak Avrupa merkezli bazı önermelere dayanıyor. İşte sinema seyirci araştırmaları ve seyir merkezli bir yeniden tarih yazımı gibi. Fakat Avrupa'da çok örneğini görmediğimiz, son dönemde yavaş yavaş görmeye başladığımız bir bakıma böyle bir fenomen durumu var. Adana'da ve Adana çevresinde gördüğümüz bizim koleksiyoncular gibi bir mesele var. Sabri abi de bunun en büyük örneklerinden birisi Adana'da.
Görünce şok oldum orada yani, karşımda görünce. Omzunda somya vardı orada. Ee, derken o sahneyi çekiyorlardı. Yürüyordu böyle, o sahneyi çekiyorlardı. Derken çocuğun biri karpuz kabı attı.
Yok, sıfır falan olması
Karpuz kabı atınca geldi Yılmaz Güney önüne düştü. Ondan sonra kaldırdı yere vurdu. Ya dedi arkadaşlar açılın be. Şurada bir film çekeceğiz dedi.
Makine dairesi duruyor orada.
Makine dairesi falan duruyor, evet. Teras sineması duruyor. Ee, duvarı duruyor. Teras duruyor. Şan sinemasının perdesi duruyor. Şan sinemasının perdesi de duruyor. Orayı da kahvesi yapmışlar. Evet. Bu şekilde e, şimdi tabii yerlerini biliyoruz.
Yeni sinema durmuyor, Şan sineması perdesi de duruyor.
E, yerleri biliyoruz da fakat yerlerini
E, dışarıya doğru ve arada kalanlar da gerçekten zor koşullarda yaşamaya başlıyorlar. Özellikle e, bu maden e, işçiliği, maden üretim biçimi orada bir kültüre dönüştü ve herkes e, kazancını bu alanda e, sağlama yolunda e, deneyler yapıyorlar. Kimi evin altından kazarak bunu yapıyor, kimi orman içerisindeki gizli yollardan bunu yapıp e, ailelerini idare etmeye çalışıyorlar. E, bu bizim şeyde ise terk edilmiş T K, yani Türkiye Kömür İşletme'nin terk edilen madenlerinden birisi ve e, bir firma bunu alıyor, gizliden işletmeye başlıyor. E, ve bizim karakterimiz aslında eski bir futbolcu, sonra antrenör olmuş. Aslında biz burada biraz da e, hakikaten e, antrenörlerin, futbolla ilgili insanların ekranda görüldüğü gibi arkada yığınca sorunları yaşayan sporcular vardır.
Ger, e, iki alanda çekiyor aslında, bir eğitim madeni olarak olan bir alan var. Ne gerçek bir maden de var. Tabii bir de Madenin o e, doğal halini de e, çok bozmadan hani e, yapay bir ışıklandırmanın, aydınlatma e, olmasını pek istemedik.
Ya Semih'in hayata bakış açısı, duruşu, keza Beyza karakterinin de onunla kurduğu ilişki ve e, kendi kadın olarak duruşu, bunların hepsi başka bahsettiğiniz konuyla ilgili pek çok şeyi kendi içimde tartışmama da sebep oldu. Onun dışında çünkü bence çok ağır bir konu. Yani e, perdede izlenebilecek en ağır konulardan bir tanesi.
Bence zaten Beyza'nın gidişi hiç dönmemek üzere değil, e, biraz Semih'i yola getirmek üzerine verilmiş bir gidiş kararıydı. <laughs> Yani evet, ayakkabılar orada, her şeyi hazırlamış ama şey, e, Beyza'nın orada aslında kaybettiği şey iletişim koptuğu zaman, yani acıyla ya da fedakarlıkla hepsiyle baş edebiliyor ama belki de kocasıyla e, iletişimi koptuğu noktada e, ona bir şekilde kendince bir ders vermek istiyor. Yani onu da yola getirme yöntemlerinden biri bence bir kadın düşüncesiyle.
Ben Zonguldaklıyım. Peki. Ee, madenci bir dedenin torunuyum. otuz yılını madende geçirmiş bir dede. seksen sekiz yıllık ömrünün. Dolayısıyla o coğrafyayı çok iyi biliyorum. O akrabalarım madende çalıştılar uzun yıllar, hala çalışan akrabalarım var. Ben de tabii akraba kontenjanından torpille birkaç kere inmiştim.
Hala o e, şehrin üstüne inen griyi görüyorsunuz. E, biz çekimlerimizde e, güzel yeşil doğa da görüyoruz. Tabii ki Zonguldak'ta bu da var. Ama şehrin merkezinde bunu görmeniz çok da mümkün değil.
Güzel günler göreceğiz, güneşli günler.
Sergiler, söyleşiler, atölyeler, konserler, açık hava film gösterimleri, ilçelerde gezici sinema, festival filmleri gösterimleri.
Burayı Umut filminin o güzel sahnesi için burada çekelim dedik. Bu töreni burada yapalım dedik. O nedenle sembolik olarak da Adana'mızda bir faytoncu abimiz, dostumuz vardı. Bizi kırmadı. O sahneyi böyle simgeleyen bir faytonu da buraya getirdik. Değerli arkadaşıma da buradan, değerli emektar arkadaşıma da çok duygulandık faytonu görünce. Yılmaz abimizin o sahnesini hatırladık.
Arkadaş filminin galası için gelmişti Adana'ya. Ee, abim Ali Özgentürk de onun asistanlarından biriydi. O yüzden de ben tanıma şansına eriştim. Hiç unutmuyorum, Photoshop'ta da vardı. Hayal meyal böyle çocukluk hatırası olarak aklımda Asri Sinema. Bak onu da unutmuyorum Zeydan abi. İnanılmaz bir heyecan vericiydi. Biz, biz çocuklar, Adanalı çocuklar, Yaşar Kemal'le, Orhan Kemal'le, Karacaoğlan'la, Dadalıoğlan'la onur duya duya büyüdük. Yılmaz Güney'le. Ne kadar güzel onur duyacağımız hemşehrilerimiz vardı. Böyle ortaokulda, ilkokulda, lisede hep böyle onur duyarak büyüdük. Çünkü güzel adamlardı. Hani Yaşar abinin romanlarında bahsettiği gibi beyaz atlara binip giden güzel insanlar.
Ee, ilk defa dediğim gibi bin dokuz yüz yetmiş yılında Umut'un çekimi için, e, Adana'ya geldik. Ve ben, e, Çukurova'yı görünce, e, köyü görünce, babasının, e, evini görünce, orada kalınca, e, tamamen, e, farklı bir, e, farklı bir kişiye dönüştüm diyebilirim. Bilincimde bir sıçrama oldu ve, e, o güne kadar gerçek dünyayı tanımadığımı düşündüm.
Ben Yılmaz Güney'in hemşerisi olmaktan büyük onur duyuyorum. Büyük onur duyuyorum.
Evet evet, bizim sinemalarımızın en halktan, en sıra dışı, isyanla eksiltmeden halka yakın duran, arayan, araştıran ve ezber bozan.
Şimdi Adana Altın Koza'ya filmimiz yok yapacak. Uçakta gelirken dedim ki abi Adana'ya bir şey yetiştirmemiz lazım. Şurada da birkaç ay kaldı dedim. Dedi ki tamam bir şey yaparız dedi. İstanbul'a geldim. on beş gün sonra bir sayfaya hikaye verdi. Bunu oku dedi. Hazırlıklara başlayalım dedi. İşte Osman Alyanak'ı çağır dedi. Koca Kafa çağır dedi. Koca Kafa Tuncer Kurtiz. Koca Kafa'yı çağır dedi. Bir de kameraman bul dedi. Bu kadar, başka bir şeye gerek yok dedi.
Buyurun beyim, buyurun. Götürelim. Hadi hemşerim, çabuk olalım, çabuk olalım. Götürelim mi kardeş? Buyur götürelim hemşerim. İstemez, istemez.